Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden gratis. Efektleri alalım lütfen. Gratis'in güzel canlı rengi, canlı canlı bir video olacak. Alışveriş yapar yapmaz hemen geldim, kamera karşısına geçtim. Öyle fresh, öyle taze. Hadi şimdi ürünlerime geçelim. Paketimi önümden aldım ve her zamanki gibi karışık bir şekilde gideceğiz. E tabi kahvemi de yanıma aldım. İlk ürünümün en üstte olması ve kahveye eşlik etmesi. Fropi diye okunuyor sanırım. Bu markanın bu barını ilk defa alıyorum. Normalde ben gratis'te barlardan alırım. Hep alırım. Şöyle göstereyim ama bu markasını ilk defa aldım. Şöyle net görmeniz açısından göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz. Almak isteyenleriniz olur diye düşünüyorum. Gratis'te barlar uygun fiyatlı oluyor. Başka mağazalarda biraz daha pahalı olabiliyor diye bunu belirtmek istedim. Ve tabii ki de tadacağım ama ondan önce sizi bilgilendirmek istiyorum. Ben de ilk defa okuyacağım sizinle beraber. on iki gram bitkisel protein diyor içeriğinde. Bu paket kaç gram? Bu seksen gram. Proteinli toplar, Hindistan cevizi kaplı, yer fıstığı ezmesi ve hurma diyor. Bu aşağılardaydı, böyle kasanın aşağılarında. Ben hurma resmini görüp aldım bu arada. Hurmalı barları çok sevdiğim için gerisi beni ilgilendirmiyor. Kokonatlı vesaire. Bakalım. Hurma yüzde elli sekiz, yer fıstığı ezmesi yüzde on beş, güzel. Yer fıstığı yüzde on, bezelye proteini, nohut unu, Hindistan cevizi rendesi, kakao. Bu kadar. <laughs> Yeterli bence, çok güzel. Alerjen olarak yer fıstığı, badem, kaju gibi alerjikseniz bu yiyeceklere karşı o zaman önerilmiyor. İlave şeker içermez. Güzel. Zaten öyle olmalı. Ekstra şekerli barlar ne bileyim saçma geliyor bana. Deneyeceğim. E tabii ki de içeriğinde çok fazla mevcut değil ama gene de iyi. Yani bir kişi için, yani bir kişisi ikram da edilir bu. <laughs> Saçmaladım şu an. Evet. Kahvemi de alayım. Çok iyi. Bu videonun mukbang <laughs> olacağı aklıma gelmezdi. Hmm, evde yapmışsınız gibi. Yani ben bu barlarda içinde çok Hindistan cevizi olunca sevmiyorum. Bunun sadece üstünde olması güzel. Çünkü zaten Hindistan cevizi çikolatalar vesaire çok var. Evde de kullanıyoruz. Bir yudum daha alayım. Çok şekerli <laughs> geldi hurmalı kısmı. Hepsinin tadı ayrı ayrı geliyor. Gerçekten tavsiye ederim. E, hurmanın, yer fıstığının tadı ayrı ayrı geliyor. Kakaonun efsane. O buna tat veren şey evet hurma ama bu yer fıstığı ezmesi de ortasında acayip güzel yoğun bir tat veriyor. Ama tatlar birbirine karışmamış. Bu kadar öveceğimi düşünmemiştim. Gerçekten çok beğendim. Hadi şimdi diğer ürünüme geçelim. Diğer ürünüm bakalım ne? Gel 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 bakalım. Şu paketin önce bir güzelliğine, rengine, şirinliğine bakın. Bak bak bak. Bunun küçüğü vardı.
Önce onu aldım. Tabii küçüğü daha uygun fiyatlı. Bu da seksen altı falan aslında. Yani küçük ürünler de yüz liralarda diye düşününce aslında bu da ekonomik oluyor bence. Bu manikür pedikür peelingi. Bunu ilk defa aldım. Ben genelde vücut peelingi alıyorum. Manikür pedikür peelingi ya da vücut peelingini de evde hazırlıyorum. İşte kahveli, esmer şekerli peelingler. Dudak için de öyle. Ben kendim hazırlamasını çok seviyorum. Hem uğraşmasını da böyle şeylerle. E, mangolu vesaire alıyordum vücut peelinglerini de. Neyse, bunu görünce merak ettim açıkçası. Tabii ki de kullananlarınız vardır. Şöyle göstereyim. Diğer markalara göre bence uygundur diye tahmin ediyorum. Hadi beraber açalım. kırk ikiymiş ama bugün. <laughs> O sıcakta alışverişe gittim. Ama bununla ilgili, sıcakla ilgili videomun ilerisinde sizlere bir şey söyleyeceğim. Oo, daha jelatinli açtım kokusu geldi. Böyle bir şey olamaz. Şimdi şöyle de oluyor. Video çekiyorum. Burada kokusu çok yoğun geliyor. Bu ofisten çıkıyorum. Diyorum ki ya bunun kokusu böyle çok güzeldi. Çünkü kapalı ortamda daha çok alıyoruz. Dışarıda dış etkenler de olunca o yüzden oluyor. Yani o yüzden koku testime güvenebilirsiniz. Net alıyorum kokuyu çünkü. Çok tatlı kokular geliyor. Cildin yaşlanma ve yıpranma sürecini yavaşlatır. Bu arada bu peeling, bunun küçüğü peeling değildi. Yani üstünü mutlaka okuyun. Peelingli mi değil mi? Küçüğü yağdı sadece. Ben peeling tercih ettim. Biyotin var. Vitamin E, mentol var. Cildin yaşlanma ve yıpranma sürecini yavaşlatır. Biyotin tırnakların sağlıklı gelişimine ve sertleşmesine katkı sağlar. Mentol tırnakları güçlendirip sertleştirir. Aynı zamanda kötü kokuyu engeller. E vitamini cildin daha ışıltılı ve yumuşak olmasını sağlar. Evet, güzel. üç yüz gram. Yazın böyle bakımlar daha eğlenceli olur gibime geliyor bana. Şunu da açacağım sizinle beraber. Çok tatlı kokuyor. Şıp sevdi kokuyor. Yani bu. Şıp sevdi seviyorsanız olay. Üzerine bakıyorum. Tekrar ekstra bir şey yazıyor mu? İçeriğinde su, alkol okuyabildiklerime bakıyorum. Biyotin az önce söyledik. Güzel, biraz yağlı. Zaten yağlı olduğu için tırnakları da bakım yapıyor. Ben beğendim. Bu kullan kullan bitmez yani. Şuna bir bakın. Yok yok, kullan kullan bitmez kesinlikle. Ama severek kullanacağıma eminim. Önce ben bir şeyin kokusunu beğeneceğim, sonra dokusunu <laughs> beğeneceğim. Öyle yani. Hadi şimdi diğer ürünüme geçelim. Diğer ürünüm her zaman alıyorum. Bazen on beş lira falan indirime giriyor ama yirmi lira aslında. Pudralı mendil. Gerçekten ben pudra kokusu var ama sanki böyle yapısı da pudralı gibi yani. Hem yumuşak hem de böyle güzel bir his uyandırıyor işte, öyle söyleyeyim. Cildimi de temizliyorum bununla. Bir videomda da söyledim, ben buna gül suyu döküyorum, cildime <laughs> sürüyorum diye. Ama her gittiğimizde de alınabilecek bir şey. Kahvemden bir yudum alayım müsaadenizle.
Evet, kahvesiz de olmaz diyerek devam ediyoruz. Ve gene sık sık bu mendillerden alıyorum. Gratis'te de zaten fazla çeşit var mı? Mendillerde var evet. Islak mendil boyutlarında bebekler için olan vesaire olarak çeşitler var. Ama elime genellikle Sleepy'nin bu mendili geliyor. Zeytinyağlı. Hem hafif kokuyor hem boyut olarak iyi hem doksan adet. Güzel, ekonomik geliyor bana. Diğer yerlere göre uygundu diyebilirim. Hadi şimdi diğer ürünüme bakalım. Yine videolarımda hep var. BeBeauty'nin ağda bantları. Neden Veet ağda bandına yüz lira yüz elli lira vereyim derken bunu görünce hemen kapıyorum. Bir zamanlar on bir lira falandı. Bu kaçtı? Bu yirmi dört adet. Daha fazla paketlerini ben genellikle almıyorum çünkü kullanması pratik olmuyor. Hele ki yazın saklaması zor. Yani bakıyorum daha paketin sonlarına bile gelmeden başlıyor yazın erimeye. <laughs> Muhafaza etmesi kolay değil. O yüzden ben hem bunu alıyorum. Çok pratik oluyor saklaması vesaire. Yanınızda da taşıyabilirsiniz bir yere seyahate gidiyorsanız. Kullanımı çok kolay. Veet ağda bantlarına çok çok yakın. Bunu gerçekten yıllarca denediğim için söylüyorum rahatlıkla. Bu normal ciltler için olan pudralısını denedim sanırım. Ama genelde elim hep buna gidiyor nedense. Bu da öyle aşırı, tabi alerjiniz varsa çok aşırı hassassınız ona bir şey diyemem ama hani fena değil. Yani alerji vesaire beni yapmadı. Ki kremlerden vesaire alerji olabiliyorum ama bunda olmadı. Bunu söyleyebilirim. Güzel, pratik. Bulduğum zaman hemen alıyorum. Geçen gittiğimde kalmamıştı maalesef. Şimdi var. Niye almayayım dedim. otuz beş lira olmuş. Ya zaten iyi. Ama iyi, otuz beş iyi. Çünkü zaten on bir ile falan başladı. yirmi falan oldu herhalde. Arada indirime bile giriyor. Öyle. Diğer ürünüm her yaz ben alırım. Benri'nin bronzlaştırıcı mendili. Çok pratik oluyor. Sanırım tek kullanımlık zaten. Bunda bir tane vardır. on lira falan zaten çok uygun. Hemen böyle makyaj çantama atarım. Hemen böyle sürerim. Gerçekten yoğun bir bronzluk veriyor. Mendil deyip geçmeyin. Çok pratik oluyor yazın. Daha henüz bronzlaşmadıysanız bunu sürüp dışarı çıkarsanız çok hoş bir bronzluk yapıyor. Yoğun. Mendiller kremlere göre daha yoğun. Yağlar mendillere göre daha yoğun. Öyle ayrıştırabilirim. Çünkü her yaz kullanıyorum. Yağ da alacaksanız eğer havuç özlü alın. Bence en çok bronzlaştıran o. Bilmiyorum, kakaolu olanları da belki öyledir ama havuç özlü olanlar tatlı bir bronzluk yaptı. Bunları da gerçekten çok ürün kullandığım için biliyorum. Şimdi diğer ürünüme geçmeden önce hazır Benri demişken Benri'nin bir önceki videomda, bir önceki gratis videomda aldığım, size bahsettiğim ama kullanmadığım bir şey diyemeyeceğim dediğim bir ürün var. Bu.
Şöyle, niye bu yarım açık? Ben burayı böyle bantlıyorum. Bunu bir seferde kullanmadım. iki üç defa kullandım. Çok bereketli. İçinde hala var. Tabii ki siz benim gibi uzun da sürdürmeyin çünkü kuruyor. Neyse, ben bantladığım için çok şey olmadı. Rahatsız edici olmadı. İşe yarıyor mu yaramıyor mu diye sizlere söylemek istedim. Bu havuç yağlı Benri'nin bronzlaştırıcı kremi. Böyle tek paket yapmışlar. on beş mililitre ama bereketli. Bugün test edildi, onaylandı. Yani bundan önce de test etmiştim ama kokusuna falan bakmıştım. Böyle sürdüm. Gerçekten kırk iki derecede biraz <laughs> yürüdüm. Bronzlaştırdı gibi oldu. Yani bilmiyorum, allık da var tabii birazcık ama bir bronzluk da verdi. Ben biraz sürdüm böyle işte azıcık yüzüme, birazcık kollarıma falan derken güzel, hoşuma gitti. Bir daha alır mıyım? Tabii ki de alırım. Bu da bu on liraysa mendil, bu da yirmi liradır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bir deneyin derim. Pratik şeyler severiz değil mi hanımlar? Ve diğer ürünüm kasa arkası üründü. İndirimliydi. Ben bu boyutta diş macunlarını çok seviyorum. Colgate mi Signal mi derseniz ben Signal tercih ediyorum. Niyeyse böyle bir ayrışım yaptım kendimce. İkili paket olması gerçekten de güzel benim için. Çünkü ben bu boyutları hem yanımda taşımayı seviyorum. Daha da küçük boyları, seyahat boylar da seviyorum ama onları bulamadım. Ya kaldırdılar ya da yanlarına diş fırçaları koymuşlar falan. Neyse, zaten böyle daha uyguna geliyor. Yani seyahat boya elli lira vereceğinize böyle iki tane alıyorsunuz. İndirime girmesi çok güzeldi. Bazı ürünlerin fiyatları yüze yakınken alışverişimin toplamın bence güzeldi. Siz de tahmin edersiniz ki üç yüz lira vesaire tuttu. Ama seçerek aldım. Onu almayayım, şunu alayım, şunu almayayım, onu alayım derken iyi oldu. Ağda bandından tabii ki de üst level'larda ekonomik boyuttayım. Kesinlikle tavsiye ederim. Sakın markadan şüpheye düşmeyin. Kasa arkası ürünlerine de bir bakın derim. Ben bunu aldım. Hem yanımda da taşırım. Bir yere giderken iyi olur. Hem de büyük boy diş macunu olunca şöyle bir şey oluyor. Diğer ürünüme de alayım bu arada. Şimdi kasa arkası ürün derken aklımda yoktu. Çünkü gül suyu kullanıyorum demiştim. Makyaj çıkarma mendili ne zamandır almıyordum. Ama makyaj çıkarma mendilinde de çok marka denedim. Çok markanın yanı sıra çeşit de denedim. Greyfurtlu denedim. Argan yağlı denedim. Argan yağlı var mıydı? Neyse, bir yağlı olanlardan denedim. Ha, Hindistan cevizi yağlı denedim vesaire derken bu da aloe veralıymış. B Beauty markasını denedim mi bilmiyorum. Genellikle Garnier alıyordum. Nivea alıyordum. Nivea'dan memnun kalmıyordum. Garnier'i çok seviyorum. Garnier Love. Mendilleri çok iyi. Hiç alerjik yapmıyor. Nivea biraz daha o konuda bence böyle diyebilirim. Ama B Beauty'yi deneyeceğim bakalım. Tabii ki şimdi denemeyeceğim de bir kokusuna falan <laughs> bakacağım. Micellar makyaj temizleme mendili, aloe veralı, alkol içermez, kirli makyajı, fazla yağı, ekstra durulamaya gerek kalmadan temizler. Güzel, zaten şu otumsu kokuları çok severim ben. Bambu ve aloe vera yazan şeyler de oluyor ya. Zaten mendili çıkardım. Artık ziyan olmasın. Videodan sonra ben bunu şey yaparım. Şuradan şöyle bir deneyeyim sizinle <laughs> beraber.
Tam da bronz allık sürmüştüm ya. Çok da bastırmadım. Şöyle çıkarayım. Yumuşak, hissi güzel. İnce değil. Hani bazı mendiller böyle çok ince olur ya. Değmez yani. Tozutuyor mu tozutmuyor mu diye bakıyorum. Tozutmuyor. Islaklığı, nemi iyi. Ama ben daha nemli olmasını beklerdim açıkçası arkadaşlar. Ama ferahlatıyor, temizliyor. Zaten yüzümde fondöten olmadığı için şu çıkan şey de allık yani. O yüzden o da toz toz bir şey ya. Öyle çok hani kir gibi de çıkmıyor. Yani şöyle belli belirsiz çıkıyor. Yani her yerimde allık <laughs> olmadığı için şöyle belli belirsiz çıktı. Ama hissiyatı güzel. Yani bir ferahlık falan verdi. Güzel temizlik hissini sevdim. Bunu kullanırım. Evet, şöyle göstereyim. Hazır indirimdeyken bence alın. Tavsiye edilir. Şöyle. Bir çeşidi daha vardı sanırım ama bilmiyorum. Daha önce kullananlarınız varsa söylersiniz. Diğer ürünüm, diğer ürünüm çok altlarda galiba. Seyahat boyunda seyahat boyu. Yani seyahat boy doğurmuş gibi düşünün. Onun yavrusu gibi. İşte Bilis markasının kahverengi oje pek sevmem ama görüntüsünü beğendim. Diğer renkleri bende vardı. Pembemsi renkler falan. O yüzden bu farklılık olsun diye aldım açıkçası. Şöyle size numarasını söyleyeyim. yüz yetmiş sekiz bitter oje olarak geçiyor. Rengini size gösterebilecek miyim? Bilmiyorum. Tırnağımda oje var. Mendile sürsem şöyle süreyim. Makyaj çıkarma mendiline oje süren ilk insan. Literatüre geçeceğim. Oo, ya mendilde böyle çok koyu duruyor. Bakın. Bayağı koyu duruyor. Bu bayağı bitter. Yani siyah çikolata. Tabii şişesinde daha kahve duruyor. Yani muhtemelen tırnakta da zaten böyle durur. İki sürümlük duruyor biliyorsunuz, renk veriyor. Şöyle bitter olarak geçiyor. Güzel bence. Tekrar numarasını söyleyeyim. yüz yetmiş sekiz numara. İlgileneniniz olursa bakarsınız. Bilis'in ojelerini de ben kullanıyorum. Yani ayırt etmiyorum pek fazla açıkçası. Videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Aman beğeni butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda tek ricam fikir alışverişi yapmak ki diğer alışverişlerime de biraz yön versin istiyorum açıkçası. Sizler neler kullanıyorsunuz hem bunu da merak ediyorum. Fikir alışverişi her zaman biz bayanlara yardımcı olur. Hoşçakalın.